on dokuz yaşındaki bir adamı bütün Türkiye'ye rezil etmeye çalışmaları. Yani hoşuna gidecek ya, düşünebiliyor musun? Oradaki televizyon kanalındaki o spiker, aklıma geldi mi çıldırıyorum. Yani o çocuk on sekiz yaşında, on dokuz yaşındaki bir çocuğun hiçbir sebep yokken eline kelepçe takıp cezaevine atılsa kına yakacaktın yani.
Selam gençler. Bugün bütün imkanlarımızı zorlayıp Enes Batur'un ailesine yine ulaştık. Ve ilk videonun çok izlenmesinden sonra ikinci videoda Enes Batur'un komik videolarına tepki vermeye karar verdik. Bunun için yanımızda Enes Batur'un babası.
Evet, imkanları zorladın, yemeğe çağırdın. Biz de geldik zaten.
Yemeğe çağırdık, sonra katakulliye getirip hemen dedim ki bir video çekelim.
Evet.
Biraz öyle oldu galiba.
Herkes herkes mukbang'e çağırıyor. Böyle donanmış hamburger bilmem ne. Bize de koymuşsun bu tost bir tane tas.
Biz de boş. Ceviz <laughs> bizde de, bizde de ceviz var, olmaz mı?
Cevizin kilosu kaç lira sen biliyor musun?
Seni de ceviz.
Cevizin, evet, ceviz kaç para sen biliyor musun? Enes Batur'un eski videolarından derlediği komik montajı izleyeceğiz. Küçükken.
Kundaktaki yani.
He, kundaktaki değil.
Ha.
Bir tık küçüğü. iki yıl üç yıl öncesi falan.
Ha tamam.
Yani aslında çok değişmedi yani Enes Batur.
Eski evimizdeki olan falan.
Eski evinizde olan falan, aynen eski evinizde.
Hala aynı.
Sen hatırlıyor musun o zamanları? Video çekerken hatırlıyor musun eski evinizde abi?
Yok, o bebekti daha.
Ha bir önceki beraber çektiğimiz video iki buçuk milyon izlemiş. Baktım ben.
Ha, evet.
Demek insanlar merak ediyor yani.
Enes Batur'un ailesi, annesi, kardeşi ne durumdalar?
Evet, ailesini merak ediyor.
Elis Bera ne yapıyor böyle o ağzıyla <laughs> neler yapıyor diye merak ediyorlar da izliyorlar demek ki.
Evet.
Oynuyoruz.
Kaç bin lira o alet biliyor musunuz? Kaç bin lira olduğunu biliyor musun? Kırdı aletin
Hediye gelmişti herhalde ona.
Monitör pa- Kaç tane sevgilin oldu?
Yok ya, kendi aldı.
Sana böyle yapınca yok olacaksın.
Of, nasıl kiloluymuş.
Wow, amcam yok oldu, gördünüz mü?
Göbeğe bak. Saç, saç çok kötü.
Bakayım.
Bir ara saçları böyleydi ya. Çok kötüydü saçları.
Şimdi git bir yere, başka bir yere git, ben orada seni yok etmeye çalışacağım.
<laughs> Git bir yere, başka bir yere git diyor, o da gidiyor. <laughs>
Wow, amcam yok oldu, gördünüz mü? Yüksekmiş lan harbi.
Allah'ım o köpek.
Wow.
Tükürecekti burada galiba.
Aa bak, bu bizim eski ev.
Ha.
Aa,
Tükürdü.
Anne ben de işte bu evden bahsediyordum.
Bırak dese bana bırak bir kere.
evet bu ev.
O köpek Gofi'ye benziyor ha.
Geli.
Evet, evet.
Evet, Gofi'ye benziyor. Gofi'ye benziyor. Gofi burada.
Nerede Gofi?
Gofi burada.
Aa burada işte. Aa bunu kullanmış. Ah.
O zamanlar bu Gofi yoktu ama.
Gofi. Gofi. Ne yapıyorsun? Bak burnumu yaladı.
Bu zekayı gerçekten tebrik edip bir daha izlemek istiyorum. Bakın şimdi yok olacağım.
Açtı.
<laughs>
Allah'ım hareketlere bak.
Sözlü sözlerinden söyle birazcık.
Ağaç baltaya ne demiş biliyor musun kardeş?
Ne demiş?
Senin beni kestiğine değil de sapının benden olduğuna yanarım.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten.
Değil.
Hiç <laughs> bir şey söyleyeceğim.
Vallahi bu da ben bayılıp gidiyorum.
Böyle bir kardeşin olduğu için ne düşünüyorsun?
Seviyorum. Beraber büyüdük. Aramızda iki yaş var onunla. İki yaş var da her tarafa beraber. Böyle arkadaş gibi büyüdük onunla. Ben hiç abi demedim ona.
Kaç yaş? iki yaş büyük müydü?
İki yaş. altmış sekizli, ben yetmişliyim. Eskiden de tam şerefsizdi ya.
<laughs> Niye?
Gerçekten bak, gerçekten. Bir şey yaparsın mesela, tamam mı birbirimizin? Ne yaparız? Mesela saçını okşuyorsun ya sırayla.
Ha.
Saçını okşardım, ondan sonra o sıra gelince yapmazdı.
Bir sonrakinde niye kanıyorsun?
Bak şimdi bir defa ne yaptı biliyor musun? Yolda beraber yürüyoruz bununla. Kaç yaşlarındayız o zaman? on, on bir, on iki e, o yaşlarda. Hoşumuza gidiyordu. Yürürken şimdi koluna tutuyorum ben onun. O gözünü kapatıyor. Hiç gözünü açmıyor. Ben onu yürütüyorum. Ondan sonra diyorum ki önünde şey var. Kaldırım var. Adımını at. Adımını atıyor. Yürüyor. Gözümü kapattım şimdi. Ondan sonra tamam doğru devam et dedi. Ama elini bıraktı şimdi. Beni tutmuyor.
Sen de işkillendin.
Elini bırakınca şerefsiz biliyorum.
<laughs>
Biliyorum bir şey yapacak yani, bir puşluk yapacak. Ondan sonra gözü adımı da kam kaldırmışım biliyor musun? Gözümü bir açtım, bir tane köpek uyuyor. Kocaman bir köpek.
Ona bastıracak sana.
Uyuyor. Adımımı yani gözümü açma, adımımı attım mı köpeğin üstüne basacağım ya.
Yani <laughs> eskiden de böyleymiş.
Şuradan bir kadın geçiyor, göster. Hayır hayır, öyle bakıyorsun.
Bayım yaşlanmış ha. Aa bak Baturay'ın ikizi.
Hayır uzak. Bana şu an hayran oldu, bir inanıyorum.
Ben dişisi mi? Aa, eski evimiz.
Çok mu özledin eski evini? Ne yaptın ya? Bu kim?
Aa şey. Sumo güreşi yapıyorlardı. Ben vardım bu çekimde. Bu ne be?
Birini izliyor.
Ha.
Şaşıra şaşıra izliyor şu an.
O da onun gibi yapıyormuş gerçi biraz. Enes Batur'a benzettim.
<laughs>
Ee, şimdi ne diyor, bir tane haberde şey yapmışlar. Güya bilmem ne bir üniversitesi Enes Batur'u incelemiş. Endişe verici kararı çıkarmışlar.
Aha, aynen. Şey yapmışlar.
Hayır öyle
Fast food'a şey yapıyormuş.
Yüz, yüz yıl.
anlamıyoruz. Ben onu anlamakta bak güçlük çekiyorum. Şimdi orada diyelim ki üniversite neye göre? Kim? Araştırma yapan kim? Neyin araştırmasını yapıyorsun? Yani bir eğlence video. Bu eğlence amaçlı yapılan videolar. Çocukları eğlendirmek için, dikkat çekmek için. Arada bir sürü de sosyal mesaj veriyor zaten.
<laughs> Aynen şöyle sıkıldı.
Tamam, her neyse.
He.
Araştırmaları gereken konu çok daha farklı olmalı. Yani neden bu çocuklar bunu seviyor? Neden samimi buldular da seyrediyorlar? Neden bu kadar çok kitle bunu takip ediyor? Bunları araştırmaları gerekirken videoları seyredip şöyle bir sonuca varmışlar. Endişe verici. Adamın şeye bakar mısın? Ya bu adam eğlence videoları çekiyor. Seyreden insanları eğlendiriyor. Güzel vakit geçirmeye çalışıyorlar. Ee, ama sonuçta onlardan anladığım kadarıyla bu eğlence videosunda akademik mesajlar bekliyorlar herhalde. Bırakın yani şu adamı böyle saçma salak bir şekilde eleştirmeyi bırakın ya.
Bir salın. Evet bir salın oğlum ya.
Bırakın adam eğer varsa zaten çektiği videolarda herhangi bir suç unsuru varsa e, Muz Cumhuriyeti değil la burası, hukuk devleti. Gereken girişimlerde bulunuyorlar. Hatta CİMER vasıtasıyla şikayetçi olan bazı tipler var. Hepsi takipsizlik kararı veriliyor. Bir suç unsuru yok çünkü.
doksan beş liralık peynir işte. Gerçekten çok güzel.
Peynirle aşk.
Bize ne söyleyeceksin atasözü olarak?
Meyveyi soymadan içinden ne olduğunu bilemezsin.
<laughs> Ya bu atasözü değil ki. Bu neydi, bir tane adam vardı ya. Ramiz dayım. <laughs> Ramiz dayının sözü bu. Atasözü değil ki bu.
Kafana çorap geçirerek sıçmaya çalış.
Ne diyeyim ki ben? İğrenç oldu. Tipe baksana.
Of. Of. Of.
İğrenç oldu ya.
Kendisiyle de böyle dalga geçebiliyor.
Öyle
Bu da küçükler daha.
En son sevgilim altıncı sınıfta olmuş. Ve sadece kırk dakika sürmüş. Bir sonraki teneffüs ayrılmak istediğini söylemiş.
Aha düştü. Oha düştü mü o?
Şimdi bunun tadını test edeceğiz amcamla birlikte. Al amca. Ne olsun?
Al, al amca, al, kalın al. Öyle şey mi olur? Al Enes kalın ye.
Ha? Eski evimiz. Eski
Evet, bunda da şey devrediyorduk.
Ben de aşığım. Aşağıda aradım.
Bir de bir de kontrol ediyor ya. Fırat. Ha.
Bu Fırat ne oldu?
Bilmiyorum Fırat'ın ne oldu? Fırat'ın babasıymışım gibi bana soruyor.
Çocuğu çok merak ediyorum.
Vurdum. Öldü. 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 Aa gerizekalı. Aa, kaç. Şimdi burada da aşağı atlayacak. Evet, aşağı atlayıp yok olacak. İyi izleyin. Fake. Havalı bir söz söyle M C.
Durdursana. Tencere dibi kara. Şey ya, bu atasözü falan değil, espri yani.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bir de böyle saçını okşuyor açıklıyor. <laughs> Kafasını okşuyor açıklıyor. Şey ya bu atasözü falan değil, espri yani. Tencere dibi kara. Vay be.
Aa, Azim'in ilk hali.
Azim V bir.
İşte o zamanki hali. Şimdi de aynı halde.
Atasözü de söylüyor, söyle.
Şu an istediğinizi bana yapabilirsiniz. Ama o fırsat benim elime geçtiği zaman kimseye acımayacağım.
Artık dayanacağım.
Ana o zaman söylemiş bak. Video kan şey YouTube kanalıyla ilgili.
Evet, evet.
Hmm.
Ya, biraz vahşet mi oldu?
Biraz vahşet mi oldu diyor.
Konuya uzak, ağzı olan konuşuyor lafı var ya. Ya prim yapmak, küçük küçük menfaatler sağlamak adına böyle saçma sapan yorumlar, fikir yürüten, haber yapan tipler. Hukukta şey vardır, soruşturmanın gizliliği olayı var. Daha öyle bir isnatlar bilmem ne, hemen habercinin haberi var. Nasıl bir Yani nereden öğrenmiştir onu düşünüyorum. Kesin o mahkemedeki...
Birisi Enes Batur'a dava açıyor, gazeteci bir yerden öğreniyor yani.
Ha.
Ama gizli, gizlilik var.
Hayır. Birisi bir isnatta bulunabilir. Gelip isnatta bulunur. İsnatta bulunduğu konu hakkında da gene bir haber yaptırabilir. Ama savcının verdiği, bak şimdi çok önemli. Savcı soruşturmayı isimlendiriyor. Diyor ki işte halkı kin ve nefret duyup alenen tahrik etme veya başka bir şey. Yani demek ki adliyenin içerisinde bir kişi, oradaki memurlar var ya, o memurlardan bir tanesi demek ki bu savcının hazırladığı herkesin ifadeleri sonra soruşturmaya gerek var mı yok mu buna karar veriyor. Ki soruşturmaya gerek duymadılar zaten. Ama savcının verdiği bu işte değerlendirme konusunun basına sızması. Orada kesinlikle bir tanesi. Bak bunun için bile şikayetçi olmadık. Bir televizyon kanalı. Olmadık. Hem maddi hem manevi çok aslında çok ciddi bir zarar gördü. Ama oradaki insanlara da bir şey demedik. Ama ne diyorum? Küçücük menfaatler. Daha o zaman kaç yaşında? on sekiz yaşında mı? on dokuz yaşında. on dokuz yaşındaki bir adamı bütün Türkiye rezil etmeye çalışmaları. Hemen şey yapacaklar. O olanı yani hoşuna gidecek ya, düşünebiliyor musun? Oradaki televizyon kanalındaki o spiker aklıma geldi mi çıldırıyorum ya. Sabah programı sunuyorlardı iki tane bayan. Bir de şeyde başka bir kanal daha vardı. Yani o çocuk on sekiz yaşında on dokuz yaşındaki bir çocuğun hiçbir sebep yokken eline kelepçe takıp cezaevine atılsa kına yakacaktın yani. Hiçbir sebep yokken. Bunlar benim kızdığım şey bunlar. Diğer kanallar için de söylüyorum. Siz bir insanı diyor televizyona çıkarırken araştırmıyor musunuz diyor. Spiker diyor ki biz nereden bilelim? Ya böyle bir komiklik olabilir mi ya? Böyle bir komedi olabilir mi? Sen haber kanalısın ya. Haber kanalı. Biz senin yaptığın habere insanlar nasıl inanacaklar? Biz nereden bilelim? Tam böyle bir mazeret olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Yüz binlerce insana haber sunuyorsun. Ondan sonra haber bakıyorsun yalan haber. Böyle bir haber yok yani. Böyle bir şey yok. Haber yok. Kapat kapat yeter artık. Kapat tamam bitir ya.
Tamam hadi hadi gidelim. Hadi kapatalım da gidelim, hadi gidelim.
Gidelim akşam. Akşam oldu ya.
Haydi görüşürüz.
Hadi kendinize iyi bakın.
Diğer YouTuber'lar da bekliyor bizi.
Geç.
Hepsi sorun.
Değil mi?
Tabii canım iki buçuk.
Oradan oraya, oradan oraya gidiyorsun. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.